Let's go. Videonun bu arada piksel piksel olması daha da güzelleştirmiş videoyu.
Trust only in the Force.
Chat üzücü ama gerçek, yapacak bir şey yok. Keşke 19 olsa.
Darkness taking over all the souls of the terror on the faces of the bastards twisted in the form of
Oy, fight'a bak.
Baban ölmüş ya. Çok üzüldüm ya. Başın sağ olsun. Nasıl öldü? Bana yorumlara yazar mısın?
Jojo reaction. Harbi.
Bir de babanın
Küfür etsem yine ban yerim. Bak Tolga. Sınırlarını zorluyorsun. Az önce bananı açtım. Eşeklik yapma bak. Takıl chatte adam gibi, sen de sınırları zorluyorsun. Kafi bu kadar.
nasıl bir insan olduğunu bana yazar mısın?
Şaka yapıyorum abi, iyi. Oh afiyet paşama. Oh afiyet. Ya aslanım benim, ye. Afiyet olsun. Benim pipimin hala da büyük bir şey olduğunu görünenler. Şuradan mesela bak bir kuble belli oluyor. Ne kadar küçük olduğunu buradan da anlayabilirsiniz. Pipim 3 santim abi, şuradan bir şey çıkmış, bir çentik. Abi ben pipim 3 santim diyorum. Şuraya da mı bakmıyorsunuz mesela kanka? Küçük işte. 3 santim oğlum.
Büyük o. 3 santim, hayır. Büyük veren değil, çeneni kapa. Senin en az 15 santim deli sikti, harbi söylüyorum. Benim 15 santim pipim olsa ben su almaya herhangi bir şekilde kurye çağırmam, giderim suyu onu almaya gönderirim bu arada, öyle bir şey yok.
Of. Yağlı yağlı. Oo. Bu götü arıyorum ben. Of. Yastık gibi. Okşayacaksın o yanakları, böyle tutacaksın.
Sapık mısın oğlum sen?
Pamuk gibi
Sen rahatsız mısın oğlum? Sen bir de senaryo kuruyor kafasında. Bir de Mahmut efektiyle bile senaryo kuruyor.
olur böyle.
Ya siktir.
Lokum lokum. <laughs>
<laughs> Manyak mısın amına koyayım sen ya. Yine aynı tepki vermiş. Bu cepte kalsın bir saniye. C vitamini. C vitamini. Kanka bak neden C vitamini biliyor musun? Herkes hayatını sikecek, her yerden sana stun atacaklar, tamam mı? Bütün kontrol erken bir anda elinden o portakalı çıkartıp <clears throat> bütün kitle kontroller gitti. Kimse sana dokunamaz o saatten sonra. Bir de bağıracaksın kanka arkanda. Yelkenden alabanda diye. Uf oğlum şu an var ya çok fena Gangplank oynayasım geldi kanka. O fıçıyı böyle koyuyorsun ya kanka. Kanka o kadar zevkli ki anlatamam ya sana onu.
Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Gangplank oynarken neler hissettiğimi anlatmak istiyorum size. Kanka bir tane E'yi koyuyorum buraya, tamam mı? Bir tane de E'yi şuraya koyuyorum. Üçüncü E'yi patlatarken çakar almazı vuruyorum kanka. O anda böyle çeyrek can kaldıklarında kendimi Jack Sparrow gibi hissediyorum. Kaptan Jack Sparrow. Başında bir yerde kaptan olacak. Kanka bayılıyorum. Amına kodumun Gangplank'ini yapan adam kim bilmiyorum ama
Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
kanka dünyanın en iyi karakterini yapmışlar. Şu an bir kere daha oynamak istiyorum.
Deli ebo, deli ebo, ebo deli. Orospu çocuğu. Onu bir kere bir açalım, bir hatırlayalım onu değil mi ama? O artık açılsın kanka. O artık bir açılsın.
Deli Galatasaray, deli Galatasaray, deli Galatasaray. Deli
<laughs> Kanka Adil'e benziyor çocuk amına koyayım.
Galatasaray, Sivaslı Galatasaray. Çocuğu Galatasaray.
<laughs> Oğlum manyak mıdır nedir amına koyayım çocuk ya. Aklını kaçırmış. Deli, deli ebonivon, deli ebonivon, spasik ebonivon, spasik. Spasik ebo, spasik ebo, deli.
Demon como hater.
Jet smoke at da side'e girelim amına koyayım ya. Birader ne yapıyorsun amına koyayım?
Oğlum benim bu panellerin orada ne işi var amına koyayım? Buradaki panellerin orada ne işi var?
Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Lisedeyken en yakın arkadaşımdan yediğim kazığı anlatıyorum.
Ablamızın fotoğraf makinesi lensi almak için biriktirdiği parayı en yakın arkadaşı çalmış. Kız suçunu kabul etmemiş. Bir daha da görüşmemişler.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu adam inşallah Instagram'da bir içerik üreticisidir. Çünkü gelmiş geçmiş en iyi contentlerden birini yapıyor şu an. Mükemmel bir kanal kanka. Oha! Adam bizim yerimize 20 dakika boyunca anlatılan videoları izliyor. Özetini çıkartıyor ve basit bir şekilde anlatabiliyor. Mükemmel bir adam. İnanılmaz iyi. Bir de çay mı içiyor? Perfect karakter. 500 bin takipçisi var. Bizim adama ihtiyacımız var.
Aklımı oynatacağım ya.
Hadi hadi çay. Yatacağız, erken kalkacağız. Hadi hadi.
Kanka verme, zararlı.
Sen Sağlık Bakanı mısın? Sen burun boğaz kulak doktoru musun?
Derdiniz olur da anlatırdınız, dinlerdim. Abi bugün biraz modum düşüktü derdin.
Her yerde kendimi görüyorum dostum.
Modunu hallederdim.
Her yerde kendimi görüyorum dostum.
Şimdi bakıyorum da herkes trollemeye başlamış.
Ya.
Yayına giriyorum, selamünaleyküm diyorum. Aleyküm selam, bir kere selam alınıyor.
Ah lan kanka.
Geri kalanlar full toksiklik.
Size anlatıyorum, sizi F atmayın size bir.
Değişmişsin be chat. Oysa ki ben senden önce değişirim diye düşünüyordum ama sen benden önce değişmişsin.
Canımı acıttınız. Ben de böyle bir Reels çektirdim.
En azından aldık.
Hadi bakayım kızım. Oyna orayı, güzel oyna. İyisin.
Lan gel buraya.
Hiç şaşırmadım.
Arkadaşlar, ben coğrafyacı değilim. Kastamonu. Malatya şu galiba. Yok, Malatya bu değil lan. Bir dakika, Malatya şu muydu? <laughs> Panik. İstemiyorum, yapmayacağım. <laughs> Orası Antalya'ydı sanırım. Hayır. Heyecanlandım, kafam karıştı. <laughs>
Instagram'a takip isteği gönderilirken nedenini belirtme özelliği geliyor.
Sikimin keyfine göre belki iptal ederim, belki
Terbiyesizlik yapmayın chatte. Terbiyesizlik yapmayın chatte. Yapma.
etmem.
Benten'in yaratıcısı yetişkinler için ben hazırım demiş. Kanka dört kolu düşünsene amına koyayım. Bakıyor. Ne oldu? Boşaldın mı? Bu kadar mı? Hayır, daha bitmedim. Amına kodumun dört kol kanka. Buradan iki kol daha çıkıyor. Yarrak bir çıkıyor kanka buradan double lift.
Bir Ebonivon aşığı da
Canlarından bir tane de oradan insana zor kollarından tutuyor. İnsana zor. Oğlum inanılmaz iyi olurdu. Bu adam var ya gerçekten tam bizden chat. Dört tane çavuş. Birini suratına vur, iki tanesini suratına vuruyor, geri kalan ikisinin de götünü sikiyor. Hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey. Bir tane karakter vardı. Büyüyordu. Canı isteyince de küçülüyordu. O küçük de mesela göt deliğine girip tamamen son boyutta kendini büyüse paramparça eder ha.
Yo, bros, I'm chilling outside right now.
Bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Bro, this sunset about to play.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Nasıl? Yapabildim mi?
Are you challenging me?
Chat bir şey söyleyeceğim. Bunun Reels'ını yapabilir miyiz acaba? Yapayım mı bunun şeyini? Reels'ını.
Oo, bir Ebonivon aşığı da
Are you challenging me? Derken tam o açıdan dursam, Reels atsam bunu ne diyorsunuz? Olur mu sizce? Bir anda
Are you challenging
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Tam açıda dururum ben bu arada. Tamam, yeni Reels fikri. Aklımda bu var, bunu yapacağım. Sözüm var chat. Bunu yapmaya çalışacağım.
Tam istediğiniz olmazsa bir iki defa tekrarlayabilirsiniz.
Hiç şaşırmadım.
Oğlum bu ben değilim, yemin ederim ben değilim ben.
Kilotlu çorabınızı yukarı çekmeye çalışırken sürekli
Kanka bu adam sadece Kayn oynuyor. Arada sırada farklar çağrı oynarken görüyorum. İyi oynuyor yalnız ha. Kötü oynamıyor.
Size çok basit ama çok etkili göstereceğim.
Eğlenceli adam. Deli, deli tam bizim gibi işte, deli.
Ben değilim. Çorabı bu
Kanka bizim Barış YTB buna ayar oluyor, biliyor musunuz mu? Bundan daha iyi jungle oynuyor diye. Bu çocuk bizim Barış'tan daha iyi jungle oynuyor diye bu çocuğa ayar oluyor kanka.
Aşağıdan yukarı doğru çekiyoruz. Tam istediğiniz olmazsa
Bu ben değilim oğlum, bu ben değilim, yemin ederim.
I'm sorry, you're 10 years old.
Aşırı tepki gösteriyor. Oğlum şeyde de var, yurt dışında da aşırı tepki gösterenler var. Bunlardan en iyi örneklerinden biri mesela Show Speed olabilir. Ama Show Speed abartılı tepki gösterse bile inanılmaz güzel yapıyor. Çok sempatik bir adam ya. Arada fark var. Doğru söylüyorum.
Talk about aging gracefully.
Keşa da var evet. Kayı de mesela bir şey söyleyeceğim. XQC ve Kayı de mesela bazı yayınlarında çok abartılı tepkiler veriyorlar. Bilmiyorum izliyorsunuz mu ama. Kanka çocuğu niye en aşağıya koydunuz kanka? Çocuğu neden en aşağıya koydunuz kanka? Ne yapıyorsunuz? Yapma baba, hayır.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Megatron haklıydı bu arada abi. Megatron haklıydı.
Yeni ben de kim? Aynada bakıştım. Bu yeni ben, ben miyim? Kendimle tanıştım. Dünümle bugünüm can ciğer kuzu sarması. Geç oldu, temiz oldu geçmişimin karması.
Hadi geç ya.
Günahlarımdan benim masumiyetim. Cennetten gelen bir melekti sanki. Yıkadı günahlarımdan benim masumiyeti. Cennetten gelen bir melekti sanki.
Hani tant.